Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babaannemle birlikte.
Cupcake yapacağız.
Evet.
Kızım bu cupcake'i çok seviyor. Onun için karar verdik cupcake yapmaya.
Evet.
Şimdi önce iki yumurtamızı kırıyoruz.
Evet.
Bir bardak toz şekeri koyup çırpacağız.
Şey, vanilya koymuş muyduk?
Sen şimdi çırp.
Tamam, ben şimdi çırpacağım. Arkadaşlar bu arada e, biz bu toz şekerin içine e, bir paket vanilya da koyduk. Haberiniz olsun. Şimdi çırpıyoruz değil mi babaanne? Evet. Ben çırpıp geliyorum.
Anne.
Evet arkadaşlar şimdi e, bir dakika dur babaanne. Bir bardak e, toz şekerimiz, e, bir paket vanilya ve iki adet yumurtamızı e, çırptık. Şimdi buraya da babaanne tereyağı ama eritilmiş sıvı.
Tereyağı.
Gel göster. Böyle döküyoruz. E, şimdi ne dökeceğiz babaanne?
Bir bardak sütümüz.
Evet, şimdi sütümüzü döküyoruz.
Bir bardak, bir su bardağı. İki kaşık da yoğurdumuz. Ev yoğurdu olacak.
Evet arkadaşlar şimdi e, çırptık. iki e, su bardağı elenmiş un.
Artı iki kaşık.
Artı iki kaşık.
Artı iki kaşık.
<laughs> e, bir e, çay kaşığı, yarım çay kaşığı karbonat.
Evet. Bir paket kabartma tozu.
Evet. Onları şey yapacağız.
Şimdi çırpacağız.
Evet.
Hadi çırp.
Tamam babaanne.
Bir dakika.
Sen onları koy. Yapacağım ben. Evet arkadaşlar şimdi karıştırdık. Şimdi e, istediğiniz kadar damla çikolata koyabilirsiniz veya hiç de koymayabilirsiniz.
Üstüne de serpeceğiz.
Evet, üstüne serpeceğiz şey yaptıktan sonra. Böyle koyuyorum.
Böyle küçük kalıplara koyacağız. Pasta, kek kalıplarına koyacağız.
Evet.
Şimdi bunu spatula ile çek şunu. Karıştırıyoruz böyle nazikçe.
Evet.
Hı hı.
Evet arkadaşlar şimdi cupcake'lerimizi kalıplarımıza koyuyoruz.
Birer buçuk kaşık.
Evet, birer buçuk yemek kaşığı. Ee, biz böyle doldurduk. Göstereceğim şimdi birazdan. Evet arkadaşlar şimdi biz damla çikolataları böyle serpiştirdik. Bazılarına da böyle pasta süsü ser- serpiştireceğiz. Babaanne istiyorsan sen de biraz serpiştir. Böyle. Böyle serpiştiriyoruz. Tabii bunlar isteğe bağlı. Yani siz istemiyorsanız serpiştirmeyebilirsiniz de. Ben şimdi e, yaptıktan sonra bunları size göstereceğim.
Yine damla çikolata da koyabiliriz üzerine.
Ya damla çikolata zaten ben onu söyledim.
Hı hı. Şimdi cupcake'lerimiz tamam, tepsiye dizdik. Onları yüz seksen derece önceden ısıttığımız fırına atacağız. Gireceğiz, pişirmeye götürüyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi keklerimiz pişti. Böyle gözüküyor. Bir tadım testi. İlk önce siz tadın. Şimdi ben tadıyorum. Bence gayet iyi olmuş. Onda on. Öptüm, bay bay.